Önce boş. Bu parmakları çok bastırırsak, neyi sıkarsak bu hareketleri yapamayız. Onun için çok yumuşak tutacağız neyin üstünde parmakları. Çok fazla yüklenmeden. Önce boş üfleyeceğiz şöyle. Arkası açık olmayan arkadaşlar yine çalıştırsın boş boş parmağını. Alışsın. Şurada nokta vardır neyiniz. Benim açtığım neylerde nokta vardır. Onun hizasına kadar parmağınızı kaldırın. Eğer neyiniz açık değilse artık karar verdiyseniz işte sağdan veya soldan üflediğinize karar vermişseniz vermiş olmanız lazım. Ben buradan üfleyeceğim artık başka değiştirmem deyip ondan sonra onu en kısa zamanda açtırın bana. Tamam? Önce boş. Ondan sonra işaret parmağını kapatırken. Ondan sonra bunu boş çalıştıralım. Ondan sonra bunu kapatırken, Si'yi kapatırken işaret parmağımızın hareketine dikkat edin. Aynı şekilde devam ediyoruz aşağıya. Hadi yapabilenlerle şöyle bir uygulayalım bakalım hep beraber. Re.